İşte öbür kaplumbağa da geldi.
Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi. Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi.
Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi. Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi.
Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen? İşte öbür kaplumbağa da geldi. Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi.
Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi.
Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi. Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi.
Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi.
Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi.
Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi.
Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?
İşte öbür kaplumbağa da geldi.
Kime kaplumbağa diyorsun bakalım sen?